Hepinize selam kraliçelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman sonra ilk defa video çekiyorum ve bu videoda ev turu videosu olacak. O zaman gelin hazırsınız hemen videomuza geçelim. Ama ilk önce kanalıma abone değilseniz abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Geçtik evet şu anda. Burası balkonum. Şu şekilde gösteriyorum. Burası böyle bir balkon işte. Böyle buraya yeni ilk defa bu ev taşınıyorum galiba. Kapı olmadığı için bu evde ben burayı böylemesine bir kapı olarak yaptım. Yani bilmiyorum artık güzel oldu mu olmadı mı çünkü kapı yok. Böyle yastık koydum. Böyle bir oturma odası yaptım. Buraya da ne yapacağım bilemediğim için böyle yemek yeme odası ve bu da şey işte çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi olmadığı için ben de böyle bir şey buldum. Çamaşır makinesi var aslında oyunda ama bende yok. Yani bu oyunda yok işte bu şekilde. Burada bunlar var. Böyle. Borak'tan ses gelirse kusura bakmayın. Burada böyle neydi bunlar? Çaydanlık, kahve falan filan var. Tepsiler, içecek ve neydi onun adı? İşte neyse ekmek kızartıcı o var. Burası da mutfak. Şöyle göstereyim. Burada tabaklar, tencereler falan var. Tabak, bardak. Burada kahve, ne bu? Şunları yiyeyim bari ben. <laughs> Sonra burada böyle çikolata, fındık ezmesi falan var. Burada ne olmuş ya burada? Böyle yiyecekler var. Geçelim tuvaletimize. Tuvalette şu şekilde gösteriyorum. Bu arada evimi isteyen yapabilir. Burası böyle duş yeri. Duş şeyi. Elimizi yıkamak için havluyla. Böyle pembe var. Böyle koyu renk var. Bir tane daha var ama o şu anda işte az önce size gösterdiğim çamaşır makinesi dediğim yerde. Ve odama geçiyoruz. İşte burası da benim odam. Bu arada yakında okullar açılıyor kraliçelerim. Bu yüzden